Merhaba arkadaşlar. Yanındaki Zafer, ben Arda.
Evet. Bugün sizlere Sanalika'da gazete yapmayı göstereceğiz. Öncelikle internetten bir gazete PNG'si bulmanız lazım.
Ama boş olacak.
Evet, boş.
Bizden alabilirsiniz. Bende var. Linkini videonun altında vereceğim.
Evet.
PNG'mize girelim.
Windows Media Player olarak açtıktan sonra açın yanındaki yere tıklayarak Paint'e tıklıyoruz arkadaşlar.
Paint. Şuraya Paint.
Evet.
Şimdi yazı yazabiliriz arkadaşlar. İsmini deneme gazetesi olarak koyalım biz.
A'ya basarak yazı yazma bölümünü açabilirsiniz.
Evet. Sonra
Yazının boyutunu
yazının olacağı alanı seçelim.
ve yazının boyutunu küçültelim.
Evet. Mesela deneme gazetesi yazalım. Deneme gazetesi. Ortaya yazalım. Resim de ekleyebiliyoruz arkadaşlar.
Evet, tabii.
Şuraya tıklıyoruz. Dosyadan yapıştır diyoruz.
Herhangi bir resim seçiyoruz.
Mesela telefon resmi ekleyebiliriz Sanalika'daki. Bakın şöyle küçültebiliyorsunuz resmi.
Küçültebiliyorsunuz.
Böyle ben büyük istiyorum mesela. Şöyle büyük olsun. Sonra altına da yazı yazalım.
Genellikle bazıları gazeteyi Photoshop CS6 kullanır.
Hı?
Fakat Paint'te de oluyor.
Evet, mesela YouTube adresimiz. Gazetemizi yazalım. Mesela şöyle yazalım. Zafer Arda Sanalika.
Sanalika yok artık, değiştirdik adını.
Evet. Zarda mıydı?
Zafer Arda idi ama kısaltılmış Zarda.
Zafer. Evet. İşte. Sonra mesela Facebook adresimiz yazalım.
Arda ile Sanalika.
Arda ile Sanalika. Altını da çizebiliriz arkadaşlar. Nasıl? Sonra göstereceğim onu.
Videonun sonlarına doğru.
Evet, böyle. Ya, sonra sitemiz yazalım. Sitemiz
Zafer Arda Sanalika.tr.gg .tr.
Zafer Arda Sanalika.tr.gg. İşte sonra isterseniz buraya yazı yazmazsınız. Şekil falan yaparsınız. Mesela yıldız yapalım arkadaşlar.
Tabii gazete yapmak isteyenlerin bazıları yazı da yazar. Büyük ihtimalle.
Evet. Böyle yıldız istediğimiz yere koyabiliriz. İşte böyle. Mesela ne koyalım? Ok koyalım. Ok. Bakın.
Tabii siz falan kullanmak istemeyebilirsiniz. Sadece yazı yazmak isteyebilirsiniz.
Evet. Yani tek yazı da olabilir.
Resim de ekleyebilirsiniz isterseniz.
Evet, size göstermiştim.
Fakat bazı resimlerinizin etrafını transparan yapmak isteyebilirsiniz.
Evet.
Transparan nedir? Arkasıyla uyumludur.
Evet.
Ama yani transparan yapmak için farklı bir program gerekiyor. O yüzden onu karıştırmıyoruz.
Evet arkadaşlar, şuradaki şekilleri yapacaksınız ama buradaki renkleri buradaki renklerle yapmak istemiyorsunuz. Renkleri düzenle diyor, tıklıyoruz. Burada böyle
Renginizi seçebilirsiniz oradan.
mesela biz nasıl bir renk yapalım? Pembe yapalım. Mesela tamam diyoruz. Bakın pembe eklendi. Yapalım şöyle bakalım. Bakın pembe oluyor. Sonra yazı yazabilirsiniz.
Pembe.
Evet, şimdi size yazının rengini de değiştirebilirsiniz. Kırmızı mesela. Siyah. Bir de altı çizili gösterecektik. Onu da gösterelim. Şurada U yazıyor. Altı da çizili. Basalım ona. Şuna, şuna, şuna. Bakalım. Ha, evet bastık. Şimdi bakın altı mesela Arda ile Sanalika yazalım. Bakın altı çizili.
Evet, altı çizili.
Sonra Zafer Arda Sanalika .tr .gg yazın. Bakın yine altı çizili. Böyle yazabilirsiniz.
Ve şu U'nun yanındaki yan çizgiye tıklayarak da yazınızı yan yazabilirsiniz.
Evet ama ben önermiyorum bunu. Çok.
Evet, üstünü çiziyor. Yanındaki U'nun yanındaki yan çizgi var. Onu seçerseniz yazınızı yan yazar. Yamuk. Yamuk sayılmaz da.
Evet.
Yani.
Evet arkadaşlar, böyle mesela işte konuyu falan yazalım. Sonra arkadaşlar kaydetmek için de şey yapacağız.
Dosya kısmı var kenarda. Mavi renkte, lacivertimsi bir renk.
Evet öyle. Ya da evet şurada böyle dosya gibi bir şey var.
Evet, sol üst köşede.
Kaydet diyoruz. Ve kaydetti. Mesela bakın böyle oluyor.
Fakat gazetenin üstüne kaydetti.
Yazı yazabilirsiniz. Sonra da
Eğer farklı kaydetmek isterseniz hem bu dursun hem de yeni kaydetmek isterseniz farklı kaydet yazar, ona tıklayın.
mesela Microsoft bir program daha var. Bu program. Burada büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Ben bunu büyütüyorum ya da küçültüyorum. Öyle fotoğrafını çekiyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar.
Fotoğrafını çekmek her neyse. Evet arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar. Bir dakika.
Sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim. İyi seyirler bir dahaki videolarımızda. Hoşçakalın.